Arkadaşlar bugün kötü bir şey oldu. Ben bir gün markete kayboldum. Annemler çok korktu.
Ya değil mi? Çok komik.
Bir kulaklık uğruna mı Talha?
Selam dostlar.
Evet.
Evet, Talha Bey'in dediği gibi. Ee, bugün e, gerçekten öyle oldu. Biz vallahi alışverişe gittik ama git dedim ki keşke gitmeseydim dedim. Vatandaş burada hala bana sanki ben kaybettim çocuğu da bana kızıyor. Ercan'la bayağı biz e,
Alışverişe daldın, koca oğlanı unuttun Selma.
eşek kadar çocuk kayboldu.
<laughs>
Hiç sormayın, çok korktuk. Yani güldüğüme bakmayın. Hatta yüzümden de belliydi. Vallahi biraz sinirlendim. Elim ayağım titredi. Yüreğim ağzıma geldi. Hani diyeceksin ki Selma boyuna bakmayın dostlar, daha on yaşında. Hani kalıbı belki size büyük gibi gelir de daha on yaşında yavrum. Maşallah diyeyim de yine de. Yani ufak bir şey, küçük, yani büyük bir şey değil.
Ha, minicik o.
Ya bir hepimizin için ama daha on yaşında ya. Biz de ben de çok panikliyimdir böyle konulara. Normalde çok dikkatliyimdir de o anlığıma geldi. Herhalde ee, nasıl kayboldu onu da anlatalım. Anlatmak ister misin, anlatayım mı?
Anlat.
Ben mi anlatayım? Biz alışveriş yapıyoruz. Talha da bu kulaklıklara bakıyormuş. Ben de hiç anlamadım ya. Aldi'de alışverişim bitti. Fazla bir şey almayacaktım. Ben dedim ki hadi dedim kasaya gidelim, biz gidiyoruz alalım dedim. Aldıklarımızı. Ercan'la biz hiç aklımızda yok. Ben zannediyorum hani kocaman oğlan diyorum geliyoruz hayır. Neyse biz alacaklarımızı aldık. Çıktık arabaya gidiyoruz. Ben alışverişimi yerleştirdim. Ercan arabayı oturdu, arabayı çalıştırıyor. Ben de dedim Talha dedim aldın mı o istediğin şeyi diyorum. Talha oğlum cevap versene, hiç arkaya bakmıyor. Talha, Talha ses yok. Bir döndüm oğlum dedim, baktım çocuk yok. Aa dedim Ercan Talha nerede? Ercan gelsene arkada ne duruyorsun? Talha yok dedim.
Kafa sallıyorum Selma sana.
Ercan bana böyle dalga geçiyor. Ercan vallahi arkada görmüyor koca oğlanı nereye saklayacağım dedim. Aa, hemen arabayı geri durdurduk, çıktık dışarılara. Bizim burada simsiyah karanlık, yağmur, fırtına. Yüreğim ağzıma geldi. Anam diyor markette çocuğun ağzını tuttular da mı götür? Kafamda kırk bin türlü yemin ediyorum proje. O kadar korktum, o kadar korktum. Hala bakın hala ellerim titriyor. Girdik geri Aldi'ye koştur, bir baktım oğlan olduğu yerde daha duruyor. Dünya haberi bunu almış bunu okuyor. Eee, geldim oğlum dedim. O çocuğa bir güzel kızıyorum bir yandan, bir yandan da diyorum ki biri bir şey mi yaptı? Oğlum falan bu çocuk böyle ne diyorsun anne, ne diyorsun sen? Ama var ya hala kalbim çarpıyor.
Anne göstereyim mi bunları?
E, göster hadi, bunu alacakmış da size de gösterecekmiş. Evet dostlar, Talha Bey kayboldu. Bizi korkuttu ama hatta başlıkta da bunu yazacağım. Bizi çok korkuttu. Oğlumuzu kaybettik bir kulaklık uğruna. Gerçekten şu Bluetooth'lu kulaklık yüzünden çocuğu
Kulaklık uğruna değil.
Sen alışveriş sevdana oğlunu kaybettin.
Ha ben alış... Ercan'cığım evin malzemeleri hafta sonu bizim burada her
Anne dur.
Fark etmez.
yer kapalı.
Ben önce çocuğuma bakarım sağa sola nerede ne yapıyor diye.
Anne.
Sense onu al bunu al şuna kasadan çık, oğlan yok.
Ama evdeki alışverişi düşünüyorum. Niye öyle diyorsun?
Oğlan yok piyasada.
Her zamanki çocuk.
Yapma bir daha sen alışverişe, alışverişe götürmem Selma seni.
Oğlum sen göster. Ercan'cığım sen bana niye kızıyorsun?
Bu çocuklara bir şey olursa bak ben biliyorum, ben çocuk oldum mu susarım.
Hadi Ercan'cığım hadi sen kendin bakacaksın o zaman. Hadi ben bunlarla uğraşıyorum. Senin aklın nerede? Niye her şeyi biz?
Sen, aklım, aklım sende, sen kaybolursun diye korkuyorum.
Ha ben de sen, sen kaybolursun. Beni düşünme o zaman, çocuğunu düşün. Evet bu ne oğlum, ben mi göstereyim?
Hmm.
Bu nasıl? İşte efendim şu kulaklıklarmış.
Kulaklık. Uzaklıktan.
Kayboldu ya, normalde almazdım ama çok korkuttu beni. Mecbur kaldım, aldım bunu. Nasıl koyuyorsun, al bak şunu. Hadi dedim aman parası bassın alayım gitsin dedim.
AirPods, AirPods işte.
Bunu aldık efendim. Buna kaç para verdiniz onu da hiç bilmiyorum ha.
kırk dokuz.
Kaç?
kırk dokuz.
Ne? İsah mı diyor?
Ben verdim sana ne?
kırk dokuz lira mı? elli euroya aldınız.
Ee, ne olacak ki?
E neyse al hadi güle güle kullan. Evet dostlar, bir kulaklık uğruna çocuğu kaybediyorduk.
İlk defa babama bir şey
Neyse.
Bak, bun, bak
aldım.
Hadi oradan. İlk defa.
bundan sonra bundan sonra Talha artık
İlk defa duyuyor.
Tarla artık götürmeyek yoksa sık sık kaybolur.
e,
Hep istediğini ister.
Ama daha gelmesin bizimle ama hala
evet.
Anne yarın MediaMarkt'a gidelim de orada em, telefonlara bakayım.
korkuyorum. E orada da kaybol.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Allah kimseyi evlad acısı, evladıyla sınamasın.
Hayırdır, bana çiçek mi aldın? Amin.
Kurban olduğum Allah kimseyi yüreğini korku düşürmesin. Gerçekten biz çok korktuk. Evet efendim, kızım şöyle yaklaştırsana.
Bana çiçek mi aldın sen mi?
Evet efendim, bunları Ercan bana aldı. Ben bu benim bunlardan vardı, daha doğrusu da ben hepsini atmıştım. Bizim evde ölüyordu. Ama görünce de dayanamıyorum. Bir tane bundan aldı bana. Bir tane de bundan aldı. Bunun altına şunlar sığmadı efendim.
Ben oturayım seninle.
Buna yarın başka bir kap ayarlayacağım. Şimdilik çiçeğimi suladığım için bunun içine koydum. İşte bu ikisini Ercan bana aldı. Bir de indirime girmiş. Ha, pahalı olsa alır mıydın Ercan?
Ne pahalı?
Şu bir euroya düşmüş.
Yok almam.
Ben fiyatları söylerim.
Aslında yine pahalıydı. elli kuruş olsaydı alırdım.
Bu bir euroya düşmüş. Bu da bir euro elli sent efendim. Benim evde her zaman vardı.
Güzel ama.
Bir de bunlar yılbaşı zaman. Talha dur annem. Bunlar yıl, bu çiçekler yılbaşı günleri, yani yeni yıla yaklaştığımız zaman geliyor. Adı da yılbaşı çiçeği olarak geçiyor bunların. Bizim burada Almanlar bunlara öyle diyor dostlar.
Tamam Selma, evlilik yıl dönümü arkadaşlar
Uzattık.
Papa değil mi?
çiçek aldım. Burma yok.
Papa?
He canım. Ee, üç tane de tavuk tozu
Papa?
Minik.
aldım efendim. İşte burada üç tane tavuk tozu aldım.
Kaldırsanıza.
Ee, bir tane elma aldım.
Şöyle olsun hani öyle göstersin.
Sen getirip böyle gösterebilirsin. Bir tane elma aldım efendim. Altı tane.
Altı tane var Selma.
Vallahi bir euro elli sentti galiba bu. Bunların tanesi de bir euroydu bu şey tavuk tozları.
Tavuk tozları.
Üç tane aldım. üç euro da bunlar tuttu. iki dört tane salatalık aldım. Şu salatalığın tanesi e, seksen beş, yani doksan sent.
doksan beş.
doksan sent dört tane aldık. Siz hesaplayın artık. Her zamanki gibi bir tane toz peynir aldım. Şu kadarcık domates aldım.
Standart.
Kaç para verdin Ercan?
üç, üç elli sekiz.
üç elli sekiz şu altı tane falan domates var. Efendim bir tane Ercan kendine kahve sütü aldı.
Kışın, kışın pahalanıyor ya.
E biliyorsunuz biz pasta çörek yaptığımız zaman bu fındıkla badem, bunun ikisi de badem pardon. Bu bademleri ben kullanıyorum. E, burada dört tane makarna var. İkisi kıvırcık, ikisi şey nohut, düdüklü diyeyim, penne mi neyse işte ondan.
Penne.
Ercan kendine bu makarnadan aldı. Biliyorsunuz portakalcı Selma portakal aldı.
Yes.
O Selma'nın.
Bir tane kendi içeceğimden aldım. Greyfurtlu. Şu kızım e, gözüküyor mu?
Ya.
Ha, bir tane kendime bu içecekten aldım. Bir tane A C aldık. Bir de bu Persil'in e, siz kullandınız mı? Ercan bu nasıl açılıyor?
Efendim ver hayatım, açayım ben iki dakika.
Dur.
Ver hayatım ben.
Dur dur. Heh. Persil'in çamaşır e, ay ne güzel kokuyor.
Evet. He.
Bunu bu şekilde makinamıza atıyoruz.
Anne içebilir miyim?
O kızım çamaşır için bu.
Evet. Evet bu halde.
E, bunu bu şekilde böyle çamaşır makinamızın içine atıyoruz dostlar.
Evet.
E, başka ilaç atmıyoruz. Bu beyazlar için
Başka bir şey değil. Sırf bu.
Çok güzelmiş.
dostlarım. Kokusu muhteşem.
Aynen.
Vallahi bu da on iki euroydu şu. otuz yıkamalık. O bakın burada da gösteriyor. otuz yıkamalık on bir euro, on iki euro ya on bir küsür de ben on iki euro diyorum.
Yes.
Buna da on iki euro para verdim. Aldım eve geldim. Bir tane Dalmar'ın e, makine kahvesi dostlar. Ben biliyorsunuz e, bin kaşık kahveyi seviyorum. Bir de böyle makine kahvesi. Siz hiç ben makine kahvesi yaparken beni görmediniz.
Görmedik. Çünkü ben de görmedim arkadaşlar.
Bugün size mak-
Uzun zaman oldu yapalı. Yap da içelim Selma.
Ercan sen iyisin değil mi? Çocuğun kayboldu diye suçlusu ben değilim. Sen de ebeveynsin, tek ben değilim, anladın mı? İlk sen de hatalısın, ben de hatalıyım. İkimiz de bulalım hatayı. Artı çocuğumuzda da hata bulalım. Çocuğumuz daha orada niye bekliyor?
Kızım bu bana parmak gösteriyor.
Heh.
Şu oklavayı bana bir ver hele.
Tek taraflı değil. Su hatalar, hatalar karşılıklı.
Sus Selma. Alışveriş, alışveriş için çocuğu kaybettin, sus. Delirtme beni.
Hayır Ercan'cığım. E ben hadi alışveriş sevdasında. Senin sevdan nerede?
Sen de.
Ha ben de, sen beni değil de çocuğun da sevdalı.
<laughs>
Hep görüyorsunuz değil mi? Her şeyde kadınlar.
E, tamam işte.
Çocuğun iyi yanı baba tarafı, kötü yanı anne tarafı. Çocuğun bir şey olur anne kötü. Çocuğu iyi başarılı olursa baba süper. Ee, ne güzel vallahi, ne güzel dünya.
Evet. Evet.
Makine kahvesi efendim, bu da iki euro mu üç euro bir şeydi.
Yarın yap da içelim Selma.
Bir tane de böyle Ercan kendine rolo mudur nedir Nestle'nin.
Ben he, otobüste iyi oluyor ya.
Otobüs için mi aldın?
Açma.
Açayım, ne olacak, dostlarımıza göstereceğiz.
Onlar zaten tek tek açılır.
Açmana gerek yok. Hepsi aynı zaten Selma.
Olsun ya.
Atsın.
Böyle bir şey efendim, dört tane varmış içinde. Hem de şunlardan çıkarırız.
Al Ercan çantana koy.
Evet, bir tane kornişon şey turşu aldım. Çünkü ta Orçun'un makarna gözükürse bilin ki makarna salatası zamanı gelmiş.
Her zaman gel.
Aha mısır almıştık. Kim kaldırdı?
Aldım mısırı, o içeriye koymuş. Sudenaz bir, bir tane de mısır aldım da onu kaldırmışlar.
Ha şurada.
E, Zenft aldım makarna salatam için.
Gene Ercan Bey kendine böyle bir keksi, keksi aldı. Valla bu da iki euroydu.
Püsküvit.
Bu bir euroydu. Bu da bir euroydu. Salatalık turşusu bir euro on sentti galiba. Her zamanki gibi Domestoslar kraliçesini aldık.
Domestos.
Bunsuz hayat olmaz. Bunlar temiz efendim. Hepsi silinmiş.
Türkçesi ne onun Selma?
Ee, hipo.
Türkçesi.
Hipo. Bakın. Bunun Türkçesi hipo değil mi dostlar? Türkiye'de ben hipo diye biliyorum.
Domestos demiyorlar mı?
Annemler hipo diye kullanıyor. Ne?
Çamaşır suyu. Sen işte Türkiye'den geldiniz. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de büyüdü. Bak ben burada doğdum büyüdüm.
Domestos.
Çamaşır suyu Selma.
Domestos da iki euroydu arkadaşlar. üç tane zeytinyağı aldım. iki tane süt aldık. Bir tane tost
Tost ekmeği.
Sos ekmeği.
ekmeği aldım. sekiz tane çips aldık. Utançlarından çıkarttırmadılar. Göster kızım. Ee, sekiz tane de tam çips aldık hafta sonu ya. Anca yetermiş. Ercan yapma. Yapma hayatım. Saçma şeyler yapıyorsun. O e, sekiz idi. Evet, tam sekiz tane cips aldık.
Evet.
Bir tane kesme şeker aldık. O da orada duruyor. Bir tane yumurta aldık on ikilik. Hepsini öyle bir kaldırmışlar ki sanki e, şey yangından mal çıkarmışlar. Evet efendim, işte
Çiftlik yumurtası.
çiftlik yumurtasıymış. Bu çift paket kaç tane varmış? on sekiz tane frişe taze yumurta.
X X L. X L L.
Ondan sonra bir tane de kesme şeker aldık efendim. Onu da yerine yerleştirmişler. Aldıklarımızın hepsi bu. Ha, bir de şu ne diyeceksiniz?
Ne?
Yıkandığı için yapışkanını da geri yapıştırmışlar. Bunu yıkadık efendim, eve getirdik. Bakın altına neyine. Mis gibi yıkadık. Çünkü e, sevmiyoruz. Bu yapışkanı da çocuklar geri takmışlar ki anne hani şey olmasın diye.
Ama iyiler, güzeller. Ne yapacaksan.
Vallahi bunu da aldım. Niye aldım bilmiyorum. Aslında naylon şey, yani benim evimin üstü hep ora naylon biliyorsunuz. Bu He, seni oturtturup banyo yaptırırız.
Bakayım, bebeklerim Selma o.
Anne şey belki e, toz alırsak o yanımıza hep götürürüz.
He, bir de
Evimde çok vardı. Hani bunun şöyle kalitesi falan hoşuma gitti. Bir de uydu, e, indirime girmiş. bir euro elli sentti. bir euro elli sent. Vallahi Ercan dedim hani hamur mu yoğursak, temizlik mi yapsak bunda dedim. Çok hoşuma gitti dedim. Ercan dedi ki Allah aşkına çenen dursun, al da gel al dedi.
al al, ben hep al derim senden, hep al.
Keşke iki tane alsaydım. Bir tane temizle,
Bir
Bir
bir tane
tane kalmış. Tek bir taneydi.
tane kalmıştı.
Vallahi şuraları falan getirsene kızım, uzak durma.
Ben hiç alma dedim ki.
Baksanıza şuraları falan çok hoşuma gitti. Ya temizlik için kullanırım ya da hamur leğeni gibi bir şey yaparım.
Yo temizle, onu ay- araya verme.
Aldım evin bir köşesine atarım.
Olsun canım, çamaşır suyuna beyaz koysun içine, bir şey olmaz.
Onu da aldık efendim.
Beni de aldım.
Daha birkaç parça bir şeylerimiz var. Onları da balkona koyduk. Arabada iki tane patates, iki tane de kuru soğanımız kaldı.
Rolla kağıtı.
Evet.
E, röle kağıdı aldık. Onu da açtık bir tanesini.
Aldım.
Biri de kızım göstermene gerek yok. Bir tane röle kağıdımızı da arabada getiremedik. Çünkü
Balığım nerede?
Ben de beni gösteriyorsun dedim. Bir tane de Ercan aldım diye zannettim.
patateslerimiz falan arabada taşıyamadık.
Balığım nerede?
Anca bunları taşıdık.
Balığım nerede?
Düşünüyorum da hani aldık diye. Vallahi kızlar çünkü yarım yamalak buraya dizmişler. Çok bayağı bir alışveriş ettik. Hatta e, fişler de burada cebi, cebimde olması lazım.
Öldüm arkadaşlar, öldüm.
Aldi'nin çip fişi nerede? Oradan Rossmann'a gittik.
Şey, e, Aldi poşetin içinde.
<laughs> Ne yapacaksın Selma?
Çabukta.
Aldi torbasınınki de orada. Bu Lidl'in şey getir kızım.
Bu ayrı.
Bu Lidl'in, Aldi'nin. Aldi'de bir tane sırf yirmi altı otuz altı verdik. Lidl'inki de olması lazım ya.
Ha, Lidl'inkini bilmiyorum anne.
Lidl'inki.
Ya aşağı yukarı toplan ne harcadı sen onu söyle Selma, ne yapacaksın ki fişi? Ay öldürdü beni.
Lidl'de ben elli euro verdim. elli euroluk.
Evet, elli euro verdim.
elli euro verdim.
Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme.
Neyse şunu herhalde. Ee, ha on birinci ayın yirmi biri mi bugün? Ha, gel kızım. Oha işte efendim bakın burada tarihi e, kırk beş euro para vermişiz.
Dur bir anneciğim.
Burada
Gözükmüyor. Rengi mi gitti yağmurdan?
yok. Niye yağmurdan? kırk beş euro işte bak burada
Bilmiyorum ki.
Tamam, kırk beş işte ya.
yazıyor.
Bak bir bulmuş tamam.
kırk beş. Evet yirmi altı euro otuz yirmi altı euro otuz altı sentte Aldi'de verdik.
Selma'cığım bunlar... He. Dur şimdi.
elli diyelim, altmış, yetmiş, seksen.
seksen, seksen.
elli euro da Talha'ya harcadık.
He. He. O, o benim karttan gitti.
He, seksen, elli euro Talha'ya harcadın.
E.
seksen kaç ediyor?
E. yüz otuz.
yüz otuz.
E.
E, Rossmann'a girdik.
Rossmann'da da ben ödedim. on beş lira da orada verdi.
Rossmann'da da domestos aldık.
on beş lira gitti orada işte.
E, şampuan aldık. Orçun'un şampuanlarından.
Hmm.
İki, bir iki parça daha yani demeye gerek yok. Birkaç bir şey daha aldık oradan da. on beş lira da orada verdik. Kaç para?
yüz kırk beş lira gitti işte.
yüz kırk beş euromuz gitmiş dostlarım. Bir de sabah Ercan Aldi'ye gitti.
Selma suladı geldi.
Ekstra gene domates falan almıştı.
Ben de aldım.
Gene salatalık, gene toz peyniri falan almıştın değil mi?
Ee canım niye yalan söyleyeceğim?
Bir yirmi beş lira mı harcadıydın?
yirmi beş.
yirmi beş de sabah harcadın. Onu da ekle üstüne.
altmış beş etti. yüz altmış beş.
Toplam toplam. yüz altmış beş euro. Bugünkü bizim, bakın bugün, sırf bugün yüz altmış beş euroluk alışverişimiz olmuş. Sırf bugün.
Balığım nerede?
Aman suf. Bu da.
Yandım ben, yandım.
Yani dostlar hesap edin siz gerisini. Allah yardımcımız olsun. Alıyoruz efendim.
Allah yardımcım olsun.
Niye canım? Allah hepimizin yardımcısı olsun. İhtiyaç efendim. Hani burada gıvır zıvır bir şey gördünüz mü? Allah aşkına de ki Selma şu da gereksiz deyin de. Ben de deyim ki haklısın bacım kardeşim gereksiz deyin. Ha bir de ne var mı bilemem.
Selma çenen düştü yine.
Neyse biz artık kapatalım. Kaç dakika oldu Tuğçe?
on beş.
Ne? on beş.
Ee, senin Selma çenen bitmiyor ki.
Muş.
Ben burada oturuyorum ki bak acaba bana e, laf sözü e, şey söz hakkı verecek mi diye. Ötüyor makine gibi ötüyor.
Valla e, bizim Kayserili, biz ben Kayseriliyim, Ercan biliyorsunuz Sivaslı.
He.
Geçen Ercan'a diyorum ki Ercan diyorum senin Sivas'tan diyorum bize hiç destek yok. Senin diyorum Sivaslı hemşeriler seni sevmiyor galiba diyorum. Bak maşallah Kayserili dostlarım diyorum nasıl hemşerilerine hemşolarına koşup koşup destek oluyorlar diyorum. Bu Ercan diyor ki zavallım he Selma ya diyor ben diyor e, şeye diyor Sivaslılar neredesiniz diye yazayım diyor. Gene gelmez seni Sivaslılar, helal olsun Kayserilerime.
Kayserili dostlarımı öpüyorum buradan. Senin Sivaslılar uyuyor. <laughs> Uyanana kadar.
Onlar geldi mi?
İyi ki Kayseriliyiz.
Onlar geldi mi bir anda geliyor Selma.
He he, ben hiç gör, daha hiç görmedim ha. Sivaslı hiç görmedim. Vlogumda hep Kayserili var. Allah'ım ne mutlu bana.
Allah Allah. Onun için mi her gün bana?
Kayserililer can kurban size.
Onun için mi bana her gün Ercan Sivas'ın yollarını söyle diyor sabah akşam.
Hey can, başka şarkı bilmiyorum da onun için.
Olsun.
Vallahi Edirne'den Kars'a hepsi biziz. Yeter ki bayrağımız dalgalansın gökyüzünde, biz de gururla seyredelim. Edirne'den Kars'a hepsine can kurban olsun. Tüm dostlarımıza selam olsun.
Selma, çenen çok yine bitmiyor.
Hadi bunun ucuna da birkaç bir şey ekleriz. Sizlere göndeririz.
Kahve içeceğim ben Selma.
Onu da yarına biz onu kendi aramızda yeriz.
Kek yiyeceğim.
Başka zaman çok gördüler. Sen iştahlı iştahlı yiyorsun, görüyorlar seni.
Hayır ben yok, normal kahve içmeyecek miyim?
Gene iç Ercan, şuraları bir toplayayım. Biz şimdilik veda edelim.
Topla Selma, ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum.
Hadi dostlar, bunun arkasına bir şeyler bulursak, eklersek görüşürüz.
Selma'nın çenesine devam. Arkadaşlar, biliyorsunuz biz alışverişimizi yaptık. Yemeğimizi yedik. Şimdi de ben bir çay keyfi yapıyorum. Selma Hanım'a da dedim kamera önüne çıkmayacağım şimdi. Hep sen konuşuyorsun. Ne zaman beraber oturursak hep o konuşuyor. Ben hiç kendimi atamam. Aa, çayım da geldi. Teşekkür ettim kızım. Ee, borçlu muyduk kızım? Şey, ağzı beraber doldurmuşsun hayatım. Dediğim gibi Selma'ya yasak koydum. Hep o konuşuyor. Ben içimi dökemiyorum size karşı arkadaşlar. Yemin ederim ben size. Ben bir yudum çay alayım arkadaşlar. Evet. İşte böyle. Azıcık Selma dinlensin. Selma sen konuşma. Şu an kamerayla kim çekiyor çok merak ettim ben. Selma Hanım çekiyor. Elini çek. Konuşma Selma. Yeter artık, seni dinleye dinleye millet bıktı. Daha doğrusu ben bıktım Selma. Neyse iki kelime edebilirsin hayatım. Vallahi ben keyif çayımı içiyorum arkadaşlar. Ben çok yoruldum. Selma rahat. Ah, bir şey yaptığı yok. Bütün işler bende. Evet, söyleyebilirsin Selma. İçinde kalmasın. Hadi şimdi çıkacak. Zor tutuyor. Konuşmamak için kendini o kadar zor tutuyor ki. Vallahi bile ağzını bantlayacağım ben Selma'nın bu gidişte. E hadi söyle Selma, konuşabilirsin artık.
Vallahi dostlar tekrardan selam olsun. Ercan diyor ki bana, Selma çok konuşuyorsun.
Evet.
Ve vloglarda da hep sen konuşuyorsun. Beni hiç konuşturmuyorsun diyor. Ben de diyorum ki Ercan diyorum, seni konuşunca diyorum ne konuştuğun anlaşılmıyor ki diyor.
Niye anlaşılmıyor? Anlaşılıyor. Niye Selma? Araz mıyım ben? Aşk olsun hayatım.
Senin diyorum ne konuştuğun anlaşılmıyor ki Ercan diyor. Bırak ben konuşayım diyorum.
Niye?
Yok yok diyor. Bu, bugün ben diyor senin kameraya da çıkmayacaksın diyor.
Sanki Çince konuşuyorum.
Ha çuçucu.
Allah Allah.
<laughs> Ha, ben de dedim iyi tamam Ercan o zaman dedim hadi dedim e, e, vlogun sonunda dedim senden dedim kapatalım kapanışı seninle yapalım dedim.
<laughs> Evet. Çay keyfimi yapayım vallahi billahi yemin ederim.
Evet Ercan da çayını içsin. Artık akşam oldu. Biliyorsunuz bu çok yorulduk. Ee, Talha'nın olayını da biliyorsunuz vlogun içinde anlatmıştık. Biraz da benim keyfim kaçtı. Hani hala aklıma geliyor. Ya gerçekten zor ya. Allah kimseyi evlatla sınamasın. Allah'ım kimseyi o acıları yaşatmasın.
Yani.
Hele hele böyle kayıp olup da hani evlatlarının arkalarında dura- e, düşünen anneler var ya.
Bir de bulamayanlar var öyle değil mi?
Evet hani onların gerçekten acısı tarif edilemez. Allah kimseye yaşatmasın. Ben hani ufacık bir, bir, bir on saniyelik bir olay bile bizi bayağı üzdü, yordu.
Yani.
Benim diyorum ya başım ağrıdı.
Çünkü bir de bir de e, zifiri karanlık biliyor musun dışarılar?
Evet bizim burada buz gibi, kapkaranlık, simsiyah.
Evet.
Bir de bizim buradakiler Türkiye'deki gibi hani her yerde ışıklar yanmıyor, lambalar falan hani bu sokak lambaları falan yanmıyor dostlar. Ama Almanlar var ya oradan bile para e, ne derler tasarruf ediyorlar.
Yanan yerler var da hiçbir yerde yanmıyor. Kısıtlıyorlar tabii.
Işıklar var ya hiç gözükmüyor. Minnacık minnacık ışıklar bir görseniz simsiyah her yer. Hani Türkiye'de yine aydınlık oluyor yollar falan. Bizim burada hiçbiri yok. Neyse biz işte öyle atlattık. Allah'a şükürler olsun. Aman üf bazen diyoruz boş mu?
Neyse bugün de bugün de böyle geçti Selma. Yarın Allah kerim.
Evet. Vallahi her şey boş biliyor musunuz? Allah can sağlığı versin, huzur versin herkesin evine, barkına.
Yani ben her zaman söylüyorum. Evet.
Rabbim var ya ne veriyorsa hayırlısını nasip etsin.
Amin.
İşte bizim de bugünümüz böyleydi. Sabah kalk kah <laughs> saçlarını ha şey jöleyle yapıştırsaydın.
Saçlarım da dağıldı ya. Fön de çekemedim senin yüzünden. Hemen oturtturdun beni.
Dedim fönlüyeydin.
<laughs>
Ee, biz sabah kahvaltımızı yaptık. Yemeğimiz e, ö, hmm, diyemedim ki.
Diyemezsin sen.
Ortalığımızı topladık. Sonra kalktık.
Akşam yemeği, alışveriş, geliş yemek.
Alışverişimizi yaptık. Oradan eve geldik. Tekrar yemeğimizi yedik.
Yani adeta
Ondan sonra şu anda inanın herkes odasına çekildi çocuklar.
adeta bir maraton yaşanıyor.
Evet çocuklar çekildi. Herkes odasında.
Evet.
İşte Ercan'la biz de bu odada ikimiz baş başa edibidi oturuyoruz. Birimiz de kahve, birimiz de çay.
Çay.
Vallahi öyle hem de dedik sizinle bir muhabbet edelim.
Kamerada ben, kameraman Selma, yasak koydum ona, yok da ona. Çıkma yok.
<laughs>
Yine konuşuyorsun Selma, yine bak duramadın. O kamera tuttun hadi yine dır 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 ötüyorsun Selma, yapma kadan alayım ya.
Tamam, hadi biz kapatalım artık.
Tamam kapatalım.
Dostları yormayalım. Vloglar uzadıkça dostlarımızın e, haklarına geçiyoruz.
Evet ya çok uzak uzun oluyor. Evet.
Üzülüyorum onlara. Benim için hani çoğu dostum sırf bana destek olmak için vloglarımı izliyorlar.
Gerçekten de öyle. Allah razı olsun.
Kıyamıyorum.
Doğru ya.
Allah hepsinden razı olsun. Tüm dostlarımıza buradan selam ve sevgilerimizi yolluyoruz.
Kısa tut öz tut derler ya. Evet.
Münih'te Faik ablamıza, Dortmund'dan Leyla ablama, yani Türkiye'nin Selve'me, Hilal'ime,
Her ya bütün arkadaşlar isimlerini sayamazsın.
Selma çok arkadaş var.
Hülya'ma, Hayatıma, Elif'liğime o kadar çok dostlar var ki inanın.
Çok.
Sel, Almanya'da Selcan'ıma.
Yani onu, çünkü unuttuğumuzlar da oluyor. E, ister istemez daralıyorlar. E, en iyisi şey yapmamak lazım.
Evet. Gurbette birisine, Mehtap'ımıza o kadar çok dostlarım var ki.
Ben diyorum söyleme, bu devam söylüyor.
Ben saydıkça Ercan <laughs> krize giriyor. Ee, Gizemimize o kadar çok dostum var ki inan kalpleri kırılmasın. Hepsini seviyoruz. Buradan hepsine sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Aklıma da gelmeseler de gönlümde hepsi varlar. Ee, iPad de kendi kendine konuşuyor bu arada.
Sen sus çocuğum. Annen konuşuyor. <laughs>
<laughs> Evet dostlar, haydi bizden bugünlük böyle olsun.
Evet arkadaşlar. Vallahi bugün çok yorulduk gerçekten.
Kusurlarımız affolsun.
Evet, çok teşekkür ederiz.
İnşallah beğenerek izlersiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Konunuzda, komşunuzda paylaşırsanız bizim vloglarımızı.
Ha yine başladı bu yine.
Gerçekten desteklere çok ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Benim hikayem Selma Ercan'da. Lütfen kalın. Evet Ercan'cığım.
Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Gerçekten ortalık iyice kötüye gidiyor.
Tüm hastalarımıza Rabbimden şifalar diliyorum.
Acil şifalı versin. Efendim, ben size daha ne diyeyim? Allah sizden razı olsun. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Çok teşekkür ederek. Hoşça kalın ve bizim hikayemiz Selma Ercan'da kalın.